İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum ey dost, çeşmi siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Haydi dolaşalım ey dost yüce dağlarda. Sen beni bıraktın ah ile zarda, ah ile zarda. Ötmek istiyorum ey dost viran bağlarda. Ayağıma cennet cennet kiralansa da. Ötmek istiyorum ey dost viran bağlarda. Ayağıma cennet cennet kiralansa da. Bağladım canımı hey dost zülfün teline. Bağladım canımı hey dost zülfün teline. Dost beni düşürdün elin diline, elin diline. Güldün mahzuninin ey dost berbat haline. Mervan'ın Hey dost paralansa da, güldün mahzuninin ey dost berbat haline. Mervan'ın elinde hey dost paralansa da, gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özünden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli, sinemi yaralar yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli, dost elinden var ol, masa gelinmez. Rızasız bahçanın ey dost gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli, gönülden gönüle gider yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Seher vakti garip garip bülbül öterken, kirpiklerin oku cana batarken, cümle alem uykusunda yatarken, kimseler görmeden yaroy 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli, kimseler görmeden yaroy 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 yar.
Gel gizli gizli, gel gizli gizli, hoyratlar görmeden yaroy, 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 yar. Gel gizli gizli, gel gizli gizli. Merhaba arkadaşlar, Nimet'in Dünyası'na hoş geldiniz. Zekiye ben. İki Türkiye istek vardı. İkisini de arka arkaya söyledim. Buradan kendilerine gelsin. Teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün misafirimiz var. Fazilet abla bizim komşumuz, binadaki komşumuz var. Kendisiyle beraber anamla sohbet ediyorlardı. Çekime denk geldi kendisi. Ve tavuk şiş yapacağız. Allah kısmet ederse çöp şiş.
İnşallah.
Çöp şiş. Menüleri sevmiyorum bundan sonra. <laughs> İlla ki istisna değil Fazilet abla her menüyü bir defa yalnız söylerim. Niye bilmiyorum. Çöp şiş.
Mesela bu yemekleri sen mi düşünün? Yapayım.
İkimiz.
yüzde doksan anam düşünür. Yani diktatör olduğu için elli tane fikir verirsin. Ya tutarsa birini binde bir. Anamın huyunu da biliyorsun zaten. He, dedi dedik çaldı dedik. elli defa fikir ver boş.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Nasılsınız? İyi misiniz? İyi ve rahat olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan dilerim. Siz de bizi soracak olursanız çok şükür iyiyik. Sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Buradan herkese selam olsun. Yurt içi, yurt dışı, Şengül bacıma, Ankara'dan Hülya'ya, bütün sevenlerimize, izleyenlerimize, abonelerimize, aile dostlarımıza, herkese ayrı ayrı teşekkür ederim.
Hülya abla.
Sağ olun, var olun. Etimizi doğradık. Tavuk göğsü, tuz, biber, karabiber, az kimyon, yoğurt, az da yağ koyacağım.
Çekime başladık, rüzgar çıktı.
He, rüzgar çıktı.
<laughs>
Yağı yeter mi?
Yeter. Yeter. Tavuk sosu güzel olmalı Fazilet abla. Tavuğun anca kokusunu alır. Bol malzemeli, bol soslu olacak. Bunun yanına da aslında ben, ben bugün ne istedi biliyor musun?
Hı.
Çiçek, salata istedi.
Yapak kızım.
Bir de salata yapak.
O bizdeki ze zeki kimyon şundan mıydı?
Yok, sizinki köfte baharatıydı Fazilet abla.
Kekiğimizi unuttuk hemen kızım.
Kimyon mu oluyor?
Keki bilerek koymadım ya bu sefer.
Koymadın mı?
Yok.
Tamam.
Ne oldu Fazilet abla?
Yani kimyon mu iyi oluyor?
He, tavuğun kokusuna kimyon ve sarımsak. Dersen sarımsak atabilir çiçekten anam.
Sen bilin kızım.
Atsak iyi değil ki.
At atak o zaman e, sarımsağı da getirek.
Sonra
Çektiğimiz var sarımsağımız.
Ha.
çalamıyorsunuz.
Hı.
Yok salça konmuyor. Full baharat. Tuz, biber, karabiber, kimyon, sarımsak. Ekleyen olursa da kekik. Yoğurt.
Kekik de zaten de
He zaten.
He. Hı. Oldu mu?
Aslında kebap güzel olur da. <laughs> Şöyle ateşe yakıcın, ateşe atıcın aslında da.
yok hazır.
Değil mi?
Nasıl yer hazır?
Severim ben. Ateş yakmayı da severim ben.
Bir de hazırın önlerini açarsın. Severler.
Emek edeceğim işte.
Vallahi ben kimseye bırakmıyorum kebap işini evde. <laughs>
Benim kızım her şeyi yapar maşallah. Her şeyi yapar benim kızım.
Her şeyi bilmek iyi.
Her şeyi biliyorum maşallah. Yani epey şeyi biliyorum hacı.
He.
Vakti geldiğinde kullanacağım.
Mesela fırında, fırında bir şey olmuyor değil mi?
Fatma Nur yerin iyi ha.
Şimdi bunun üstünü folyoyla kapatırız biraz.
Hı.
on on beş dakika folyoyla kapalı pişecek. Ondan sonra asacağım komşu.
Ya folyo daha zararlı diyorlar şu an.
Hemen.
Bu da zararlı değil.
Öyle diyorlar.
Ama bu biraz işte on on beş dakika ondan pişti mi oluyor.
Mesela fırına girdim, bu patlama oluyor diyorlar oluyor.
Yok.
Ben, ben korkuyorum kullanmaya da.
Şey borcam mı?
Hmm.
Yok biz yıllardan beri hiçbir şey olmadı. Borcamdan bir şey olmaz Fazlet abla ya.
Hiçbir şey olmadı.
Bizim öbür fırın varken ben kullanırdım. O şöyle bir korkuyorum.
Sen hangi fırını kullanıyorsunuz?
Ha?
Hangi fırını kullanıyorsunuz?
Şey işte.
Büyük.
Sizinkiler var bizimki.
He. Davul fırın. Şu aşağıda işte ankastre set set.
Setini kullanıyor.
Seti kullanıyorlar.
Seti kullanıyorsunuz mu?
Ya. Başka fırınımız yok.
Bizim set geldik geleli aslında hiç çalıştırmadık seti de.
Şöyle kullanıyorsun.
Bilmiyorum.
Öbür setinde değil, ben başkasına şey etmiyorum.
Sette de kullanılıyor. Biz seti daha önce kullanıyordu bizimkiler.
Mesela tele, Ayşe telefonda baktı diyor ki patlama diyor değil.
Hiç bir şey olmuyor komşu.
Yok vallahi Fazlet abla biz yıllardan beri kullandık.
Herkes kullanıyor.
Patlama matlama olmadı.
Onun için ben biraz da korkuyorum yani bir şey olur diye.
Ne bileyim. Dışarının son günleri ya çiçekten anam.
Keyfini çıkarak o yüzden dışarıda bol bol çekimleri yapak diyor Fazilet abla.
Kaç gün sonra içerilere girmiş.
<laughs> He.
He.
Böyle havalar güzel oluyor mu?
Tam oturacak hava artık. Ne soğuk şu an ne sıcak.
Annen de seviyor böyle şeyleri.
Anam.
Piknik yapmayı seviyor.
Pikniğe gidemedik bu sene.
Ne has götürmedin anneni?
<laughs> Sıcak şimdi daha başlıyor dur inşallah. Sürprizim olacak ona.
Mesela nereye götürürsün?
Çarşıya götürürüm onu. Birkaç yer daha var. Sen de götürürüm. Beraber gidelim.
Hadi çiçek annen biz gezdik gene gezsin aşı yaz.
Değil mi? O hiçbir yere çıkmıyor.
Otur otur nereye gidelim?
Virüstü, sonra işte sıcaktı.
Doğru doğru.
Çıkartamadım. Önceden çok çıkarıyordum.
İşte onun da ihtiyacı var biraz.
Fırına girmeye hazır. Fazilet Çavuş.
Buna mı geçecek? Geç. Nasıl?
Eline sağlık çiçekten anam.
Çöp şiş. Tavuk. Var mı?
Ah, mis gibi oldu. Ellerine, emeklerine sağlık.
Sağ olasın. Yapanlara, yiyenlere şimdiden afiyet olsun.
Çalgı eşliğinde sana yemek yediriyorum. Bak çiçek anam kıymatımı biliyor. <laughs> Erik dalı çalıyor bak. Çiçekten anamın yemeğe pişti.
Gelin buyurun hep beraber yiyelim inşallah.
Eline, emeğine sağlık.
Güzel ne var?
Ha?
Güzel de yesene siz beni.
Sensiz olur mu? Sensiz olur mu?
Gel. Gel arkadaşım gel.
Otur Fazilet abla.
Otur gel.
Hemen ben tez açayım da.
Misafirimiz de Allah'ım ağız tadıyla yedirsin inşallah.
Amin.
Ve arkadaşlar çöp şiş. Yanına salatamız. Eline, emeğine sağlık çiçekten anam. Ve bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, elinizden geliyorsa da yorum yapmayı unutmayın. Yarın saat birde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Sağ olun. Allah'a emanet olun. Bizim kanalımızda kalın inşallah.
İnşallah.